Evet. Sonunda bitti. Güzel oldu be. Vallahi güzel oldu. Gerçekten. Yanına da bol kaymaklı tire yoğurt koydum. Dünden kalan yoğurt. Bunu ben yiyeceğim. Vallahi güzel oldu. Ben yalnız biraz böyle kırmızı biberler fazla mı pişmiş ne? Şimdi deşmeyeyim hadi. Bozmayayım. Yanına da birkaç tane çavdar ekmeği. Güzel, güzel. Şimdi Okşan Büyük'te de bol dedikodu varmış. Merak ettim ne dedikodusu. Dedikoduları izleye izleye. <laughs> Dolmaları yiyeceğim. Yalnız bugün çok güzel ya. Çok güzel olmuş. Maşallah maşallah. Güzel güzel. Seviyorum bu kadını. Çok zeki. Çok güzel esprileri var. Vallahi bilmiyorum, seviyorum zeki insanları. <clears throat> Yüzü de çok güzel olmuş bugün. She is beautiful face. Okşan is beautiful face. Evet. Dolmalarımı tekrar göstereyim. Yanına da bol tire kaymaklı. <laughs> Sesim içime kaçtı. Saatler, saatlerdir dolma yapıyorum. Ay ne kadar beceriksizim ya. Ay yarabbim. Ama hiç her şey mükemmel. Başak burcuyum ben. Güzel olsun, hoş olsun derken fazla mı pişirmişim? <laughs> Ne yapmışım? Okşan da bana gülüyor zannettim. Nice. Güzel güzel. Ay sesimi de fazla şey yapamıyorum. Sesim iyice içime kaçtı. Ben aslında iftara yetişir zannettim ama sahura yetişti dolmalar. <laughs> Evet. Kendime hayranım ya. <laughs> Güzel. Okşan'ın güllacı da bitti. Ya neyi ben bu kadına sardım bu gece bilmiyorum. Çok güzel olmuş bu gece. Ay dur bir şeyler. Sigarayı bunlar ne diyordu? Ay bilmiyorum ne diyorlar. Ay pardon, o denmiyor galiba. Tütün mü deniyor? Ay bilemiyorum, kullanmadığım için öyle şeyler. Osman'ı da göstereyim. Evet. Bu kadar yeterli. Aşklar olsun Rabbime. Şimdi birazdan yemeğimizi yiyelim. Okşan Büyük'teki dedikoduları izleye izleye. Ya bugün çok güzel ya maşallah. Ay, elinde de şey varmış ya. Şu tütün. Nasıl içiyorlar bunu? Hayret bir şey. Hiç sevmiyorum bu şeyleri. Ay neyse boş ver. Ben şimdi dolmalarıma bakayım. <laughs> Hadi bakalım. Demete kalın. Güzel.